Artık arkadaşlar giriş buldum. Artık arkadaşlar giriş buldum. Ne yapacağım biliyor musun? Eski kanalımdaki gibi giriş yapacağım. Hayır öyle değil. Türkiye'nin en manyak, en çılgın, en deli kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. En kanalı. Bu Türkiye'nin en kanalı. Evet arkadaşlar, bugün savaş topu önceki videoda biliyorsunuz konuyu zaten. Abi ne yapacağız bugün ya? Ne yapacağız bugün ya? O ortası değişmiş. Aa, yeni orta. Orta taraf değişmiş bunun. Oo. Baksana 2020 Brawl Stars şampiyonası şeyi var. Vay be. Bu arada biz 5 maçı rahat alırız. Biliyorsunuz görevi. Ben onu attım, o da görev. Ne görevi? Görevi at diyor. Golü attı. Zaten bunları tamamladığımızda şey mega kutuyu açıyoruz. Mu? Açtık. Evet arkadaşlar, şimdi bunları hepsini açacağız. Ta 7'den 20'ye kadar. İlk baş şu şeyleri alalım. Kutular ayrı mı açılacak? 10 taş, 20 taş oldu. Kutuları açacağız. Hadi bakalım. İlk kutudan başlıyorum. Abi kutu açıldı mı? Takındırdık. Evet, bir şey çıkmadı ilkinden. İlkinden çıkmaz. Savaş kutusu. Güvenim yoktu zaten. Bugün hiçbir şey çıkmazsa artık deliririm yani. Evet, büyük kutu. Yine bir şey çıkmadı. Aha. Aha da hesabın ilk mega kutusu oluyor arkadaş. Açtım. Hadi. 4 yazdı ya. Abi 4'te karakter geliyor mu? Ve varlık oğlum. Ya keşke bağlanarak alsaydım. Bu ne ya? Ben bugün... Ay ben şu büyük kutulardan da bir şey çıkar diye bekliyordum. Açtık. Dur biraz taktik yapalım. TL 11 mega kutu. Abi çok güzel teklifler var dünyada ne ya? <laughs> Şöyle biraz şuraya gelelim bakalım. Leon'a tıklayalım. Leon çıkacak. Baba. Şöyle Nani Mortis.
Bir Barley bir çıkacaksa videoyu bitireceğiz ya. Şöyle bura tıklayalım hadi bakayım. Açıyoruz. 2 yaz ya. Abi 2 de. Oo, Penny. Bak güzel süper ender çıkardık. Taktikle. Taktik değil aslında arkadaşlar. Taktikler yok. Siz bu taktiklere güvenmeyin. Hadi. Yapıştır. Bir şey çıkmadı. Gelsin bakalım. Burada da bir şey çıkmadı. Ve mega kutu. Son mega kutu. Son şey. Evet. Hadi bakalım mega kutuyla konuşmaya çalışacağım. Mega kutu. Bana bir şey verir misin? Mega kutu. Canım mega kutu. Leon çıkıyormuş la. <laughs> Ne olur mega kutu çık. Bana bir şey var. 7 yazdı. Oha. 7 yazdırdık. Hadi canım. İki karakter geliyor bak. İkisi de gider gelmesin ya. İkisi de gider gelmesin ya. Al. Neyse. Oo, bir karakter çıktı. Cidden iyi karakterler hepsi de. Bir Barley kötü. Ay, evet, Barley de çıkmış. 5 dakika sonra kısa bir bu molaya alınacakmış. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo. Abi şunlara bak. Yükseltelim bakalım. İlk Barley çıktığı için Barley biraz daha 3 seviye oldu. Şunlara da tıklayalım abi kalmasın. Evet gençler. Üf be üf be. Hesabın kaç karakteri vardı? Bir dakika. 5 karakterimiz vardı. Sadece 5 karakterden 9 karakteri çıkarmayı başardık. 4 karakter çıkardık bu videoda. Cidden iki kat karakterimiz oldu. O Cadılar Bayramı burası geldi dikkate. Deneyelim bakayım. Ha, deneyemiyoruz. Evet gençler, bugün videomuz bu kadardı. Bakım balasını alacakmış zaten. Hadi bakalım bay bay. Abi ya. Ay, lan.